Bugün şakak bölgesi rahatlıyoruz. Bunun için elleri hafifçe nemlendirici krem sürebilirsiniz. Çok az bir damlacık. Elleri güzelce ısıtıyoruz. Sonra şu şeklinde şakak bölgesi yerleştiriyoruz. Tabii ki sadece şakak değil, hafifçe şöyle temporale ve çeneme kasları gidiyorsunuz. Burada bekliyoruz, tamam mı? Bekledikten sonra birkaç saniye, yani ısınsın doku, değil mi? Bekledikten sonra yavaş yavaş bir eli aşağı, diğer eli yukarı doğru kaymaya başlıyor. Daha çok görüyorsunuz saça doğru ve çeneme kasları doğru gidiyorum ve şu şeklinde açtırıyorum. Tamam mı? Bir üç kez bu tarafa yap, sonra buraya gel. Gene şu yapmıyoruz. Biz daha çok şakak bölgesi, temporal ve çeneme kasları üzerinde hareket ediyoruz. Yavaş yavaş açtırmaya başlıyoruz ve bu bölgesi şöyle bir aşağıya doğru. Şunu da yapabilirsin. Bir eli tamamen boyuna doğru gelsin, diğer elini tamamen saça doğru gelsin. Yani anında şöyle bir rahatlamasını hissedecek.